Hepinize selam queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber adminin bu videoyu gerçekten de izlemesi gerekiyor. Çünkü kendi hatasının farkında değil ya da biliyor da yapıyor, onu tam bilmiyorum. Pek bilmiyorum onu ama bunu kesin bilerek yapıyor. Bilerek yapmazsa yani hiçbir şey bilmediğim yani. Bakın bu yeni getirdiği apartman mıdır, daire midir ne işte. Bakar mısınız şekline? Otel mi ne? Toca Life'daki otelin aynısına benzemiyor mu? Bakın. Şimdi içine girelim beraber. Bakın. Yer desenleri bakın. Yer desenlerine bakın. Ve bunu Toca Life World yani Toca Boca geçen sene getirdi. Yer desenleri yani Toca Life World'den kopya çalınmış. Ve asansör. Toca Boca asansör getiren biri mi Allah aşkına? Yani pardon. PK XD'de asansör getiren biri mi? Ya da admin. Bakar mısınız? Buralar bile kopya ya. O kadar kopyacılık olmaz. Şuralar bile kopya be. Asansör bile kopya hatta. Şöyle göstereyim size. Böyle yer desenleri falan full kopya. Sonrasında böyle kapılar falan. Yani bence hiç güzel değil bu böyle yaptığı. CR vermesi gerekiyor ama vermiyor işte. Popüler oyun olduğu için Toca Life'ı oynadığı, kendisine oynadığı oyuncuların Toca Life'ı oynadığını düşünmüyor. Ve bu da çok saygısız bir hareket. Ben PK XD'yi linçlemiyorum ama çok severek de oynuyorum ama böyle yapması hiç doğru değil gerçekten. Yıllardır severek oynuyorsunuz bir oyunu ve onun aslında bir kopyalıktan ibaret olduğunu ve sadece kopyalıktan ötürü sevildiğini ya da sevdiğinizi anlıyorsunuz. Sizce de çok kötü bir şey değil mi? Bu arada gruptan teşekkürler grup. Bakın mesela size göstereyim. Chromie şeyleri. Bunu Toca Boca daha önce getirdi bundan önce ve PK XD ondan sonra yine Chromie kıyafetleri getirmesi sizce de normal değil. Normal bir şey mi? Toca Boca tam Sanrio ürünleri getirdi ve PK XD'de de Chromie'yi getirdi. Gerçekten çok garip. Aşırı garip. Mesela başka bir şey göstereyim sizlere. PK XD önceden daha güzeldi.
Ve PK XD'de yapacak bir şey bulamıyor. Son trendleri takip ediyor. Gerçekten yani yuh diyorum artık. Başka da bir şey demiyorum gerçek açıkçası. Aa, pizza boy. Aa, pizzayı da yok etmişler. Oha diyorum. Eski kalıntıların hepsini yok ediyorlar Queen'lerim ve yeni bir şehir açmaya çalışıyorlar. Bence gerçekten hiç hoş, hoş bir şey değil. Kıyafetleri falan göstereyim sizlere. Bakın mesela. Mesela koyayım bir dakika, şu kıyafet neredeydi o? Neredeydi? Neredeydi? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Üf. Nerede be onlar? Tam video çekeceğim. Vakit bulmazlar. Ha mesela Queen'lerin bakın ev şeydi. Paket değildi ya, evdi. Bakın. Göstereyim bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Şu evin içi. Bu ne? Aga bey. Yok, bunu değil. Aha, şunu göstereceğim. Bakın. Şu duvar kağıtları sizce çok tanıdık gelmiyor mu? Toca Boca bunu çok, yani bu böyle evde getirdi. Öyle duvar kağıtlarını zaten önceden getirmişti ve PK XD'nin bunu şimdi kopyalaması hiç hoş değil. Zaten bunun videosunu da çekmiştim. Bilenler bilir. Gerçekten çok kötü bir şey yaptın PK XD'de. Hemen buna bir son vermelisin. Yoksa yani Toca Boca'dan ben Toca Boca'ya seni şikayet ederim ve yani linçlemiyorum. Gerçekten çok seviyorum PK XD'yi ama böyle yapmasın gerçekten ya. Ben çalıntı bir oyun oynamak istemiyorum ya. Eminim sizler de böyle oyun oynamak istemiyorsunuzdur. Oynamak isteyenler muhtemelen suç ortağı falandır diye düşünüyorum. <clears throat> Bakın mesela şu lambalar Toca Life'da da vardı. Tamam, bir şey demiyorum getirmek ama sonradan getirip de aynısını getiren bence kopyadır diye düşünüyorum. Yapacaksanız daha önceden yapmalıydınız diyelim. <clears throat> Yani bakın her yere binalar falan dikiyorlar. Gerçekten çok kötü bir alem olmaya başladım PK XD için. Mesela simitler. Yok, simitlere hiçbir şey şu an şey demeyeceğim. Bakın yani çok kötü. Çok çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bırak şunu, bırak şunu, bırak şunu, bırak. Ay.
<clears throat> Mesela bakın Queen'lerim, bakın bir şey göstereceğim. Bir saniye bakın. Şimdi bu karakterin gözleri kırpıyor. Gördünüz mü? Ay pardon. Gözleri kırpıyor, gördünüz mü? Toca Boca'da daha önce konuşabilme ve hareket edebilme animasyonunu getirmişti. Yani konuşabilme, hareket etme animasyonu çok şey değil de konuşabilme animasyonunu getirmişti. Yani ağızlarını böyle hareket edebilme animasyonunu. Yani ondan sonra da getiren, animasyon getiren bir PKXD'yi ben hayal bile edemiyorum artık. Siz düşünün. Gerçekten yani ne yapacağım falan diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum da yani e-mail yazsam bu sefer yine bir faydası olmaz. Çünkü sıranın en arkasına atarlar. Yine hiçbir şey demezler. Yaşadım çünkü böyle bir olayı. Mesela böyle bir saç da vardı. Yani PKXD Toca Boca'ya mı dönüşüyor bilmiyorum ama ondan kopyalıyor her şeyini. Gerçekten <clears throat> bu duruma son vermesini söylememiz lazım. Lütfen bu videoya gören like atsın, öne çıksın videomuz. Çünkü yani hiç izlenmiyor. Kanalım hiç izlenmiyor, videolarım like atılmıyor. Ben de kreatör olmak istiyorum. Size böyle fayda verici bilgileri vermek istiyorum ama hiç kimse like atmıyor maalesef ki. Lütfen bu videoyu görenler like atsın. Sizleri çok seviyorum queenlerim. Neyse o zaman videomuza böyle bir balonlu yine veda edelim. Hoşçakalın queenlerim. Bay bay. Woohoo.